Merhaba arkadaşlar, bugün Don't Press the Button oynuyorum. Ve burada düğmeye basar, her düğmeye bas, şu ortadaki her düğ, ortadaki düğmeyi her bastığınızda değişik değişik bir şey, olaylar oluyor. Mesela kartopu yağmuru. Öldüm şimdi. Burada birisi beni yavaşlattı. Kötü bir şey. Tsunami geliyormuş. Herkes yukarı çıkmaya çalışıyor. Ben de çıkacağım. Öldüm. Bunu belki başka arkadaşlarımla da çekerim. Bunun ikincisini çekeyim mi çekmeyeyim mi siz yorumları yazın arkadaşlar. Ona göre yaparım. Herhalde. Hayır, beni yemesin <laughs> istemiyorum. Beni yemesin. Aslında acıdım ya. Beni yesin boşver. Bir insanlar kayıyor, ben kaymıyorum. Mayınlar varmış. Bunları basmamam. Arkadaşlar ayağım yok ama yürüyorum. Bu nasıl bir şey acaba? Neyse. Tek bacaklı bir adam oldum. E, elim de yok benim. Arkadaşlar. Benim elim de bacağım da yok. Ne oldu bana ya? Zombilerden kaçacağım herhalde. Şu pencereden atlayabilir miyim acaba? Gizemler var burada. Herkes şuraya gitmiş. Burada hiç zombi yok.
Ben şöyle böyle adamların yanında dolaşayım. Çünkü çok, çok korkutucu bir şeye benziyor. Ne olduğunu bile anlamadım, kazandım. Ya artık düzelmek istiyorum ya. Kolum kopmuş. Bomba mı? Adamın bombası var. Neyse ben intihar edeceğim. İntihar edemedim. Benim pizzam yok. Ne oldu? Herhalde bug'a girdi. Arkadaşlar bug'a girdi herhalde. Ben bir, bir reset çekeyim de. Düzelmek istiyorum. Sonunda. Tek bacaklı olmaktan kurtuldum. Bu ne böyle? Herhalde tekneden düşmeyeceğiz. Ama taşa çarpıyoruz. Ha, anladım. Anladım ama oyun gitgide zorlaşıyor.